on bir nokta com'dan aldığım paketimi açıyorum. Şöyle. Kutu şu şekilde paketlenmiş. Şuraları da poşet olsaymış daha iyi olurmuş. Bir bakalım, inşallah kutuda bir sorun yoktur. Bekleyelim arkadaşlar. Sarı şöyle Süperdox. Pakette, kutuda herhangi bir problem yok. Kırılma vesaire hiçbir şey yok. Sarı şeyini görüyorsunuz. O da var. Güzel gelmiş paketleme, sıkıntısız. Bunlar güzel tutmuş. N on bir nokta com ve Aras Kargo'ya teşekkürler.